Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, bir tane oyun çıkmış Roblox'ta. E, nasıl desem, e, böyle normalde gerçek e, normal başka bir oyun ama aynısını ben size doğrusu Roblox'a getirmişler. Ben ilk başta saçma sapan bir oyun diye düşünmüştüm. Sonra bir oyun indirdim. Güzelmiş, hadi oynayalım. Ee, easy mi? Easy. Mal. Türk olduğu yüzde yüz belli hocam. Oğlum easy değil lan. Easy o easy. Şu an kalktım neden işi var diye sorarsınız. Çünkü ben kamerayı açtım ya. Kamera kullanmayı açtım. Böyle kafamı hareket ettirebiliyorum sağa sola. Ağzımı açabiliyorum. Ondan var. Benim artık ağzım var lan. Tabii şu an kamera galiba açamıyoruz değil mi? Bakayım bir onu. Basıyorum ama açılmıyor. Aa, çok zorunda değil. Animasyon izleyeyim mi yoksa geçeyim mi? Yani izleyelim. <laughs> Gıcıklık olsun diye net izleyelim. <laughs> Ama video çok kısa olabilir, uzun olabilir. Geçmiyorum. üç geçene kadar geçmeyeceğim. O sayı iki saniyede üçle geçmiştir. İzleyek ya biraz. <laughs> No skip. <laughs> No skip skip. Neden? Videodayım. Gıcık ettim. Gıcık ettim. Gıcık ettim. Adam da tamam demiş ya. Tamam, onu biliyoruz. Size bir dakika veriyor. Kaç kişiye gelirsen öyle işte. Tamam amca, bana kusu yani. İki şey yazdık iki. Tamam, şimdi etraf bakalım. Etrafta neler var? Şöyle bir şey. Aa, aa, şu önemli, onu alacağım direkt. Direkt bana koşuyorum. Koşmam lazım. Tamam. Abi aa, şunu da alabiliyoruzmuş. Abi bu adamlar ne yapıyor ya? Oturuyor yatıyorlar. Nerede bu? Oo, bizimki hızlı davrandı. Ben hızlı davranacağım. Direktleri burası yukarıya arkadaşlar. Daha fazla şey bulursun. Şey bulabilirsiniz burada. Ee, nasıl desem. Balta falan filan. Ama ara sıra çıkarım. Yani üst kat çok fazla çıkmayın. Seviye süre alır. Çok uzun süre.
Aha. Dur. O sopayı almalıyım. O sopa önemli. Çünkü sopa tek silahımız. Tek silah değil de önemli, güçlü. Ben gelebiliyor muyum? Lan kapı benim için niye kapalı? Ee, hocam. Gir. <laughs> Hayır. Hayır. Onlar şu an deliniyor. Deli şey diyor. Adamlar çarpar. Nükleer bomba attılar. Hayır. İki kişiyiz. Tamam. Nasıl ya? Seçme hakkı yani diyelim sen şey yaptın, ben mesela ben de kapatak dedim, adam kapatmayak dedi. Onun için ben mesela hayır dedim ya, seçmiyoruz. Oo. Oha lan çok güzel bulmuşuz. Şey var mı bize, kaç tane şey var? Eee tamam. Aa, beyzbol sopası, bunu ben buldum. Lo. Ben de geleceğim. Tamam arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Şu an bakın şey fare veya örümcek ve insan gele, gelebilir. Bakın fare gelirse fare tuzağı, İnsan gelirse insan tuzağı yerleştirmeniz lazım. Ay, insan tuzağı ne ya? Direkt venti kapatmanız lazım. Ee, örümcek gelirse fıs fıs sıkmanız lazım. Yoksa onlar gelsin sizden bir ısırık alırlar. Baştan söyleyeyim. İnsan ne yapıyor bilmiyorum. Hiç insanı salmadım gelmesine. Hep kapattım. Hmm. Hadi çıkar. Bu adam sıkıntı çekecek ya. Belki toplasam. Çöp geldi ama bana bak. Ama. Of. Şu an beni görmemesi için elimden geleni yapıyorum. Görmedi gerizekalı. Salak. Medkit falan filan.
Ya mal ya, dayak yesin. Aferin, akıllı oynayabiliyor en azından. Sizden ona gittiler. Geliyor, geliyor, geliyor. Aman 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 ona. Yürü git başımdan. Help me. Kaçmam lazım. Aa! Ha! Hocam ben bir kendime kit basayım. Tamam. İyiydik bu sefer. Bir dahaki inşallah canavarlar olur. Hmm. Abicim ne yapıyorsun? üç saattir ya. Ha bak ilk geldi buraya. Hop direkt ortaya. Gördün mü? Taktik bu oğlum, ortaya getireceksin. Bu kadar ya. Tamam. İkimiz iyiyiz. Lan. Öldü gerizekalı. Size ne söyleyeceğim? Burada bir şu an, şu an çok şey yapmam gerek yok. Diyelim oyunda canınız azaldığı yukarıdan görebilirsiniz. Ne? Yok. Ne? He. Ee, arkadaşlar oyunda karnınızı susadınız ve uyku, uykunuz gerekti. Burada anlayabilirsiniz. Arkadaşınızla da bakabilirsiniz. İkimiz aynı durumdayız. Diğer oyunda çok fazla yapacak bir şey kalmadı. Yani ventler temiz. İnşallah temizdir. Ha, mantıklı yapıyor ama çok da malca bir şey aslında. Belki fare gelmiş, örümcek örümcek onları da geçebiliyor. Ben uyuyacağım. Oyunda uyuyabilirsiniz. Sağlığı, uyku sağlığınızı korursunuz. Hadi be. Hadi uyumadan önce. Ama yapamam ki abi. Uyuyak. Böyle oyun çok şey yapabiliyorsunuz. Daha şu an yeni beşinci güne geldik galiba. Değil mi? Ne?
Bu kim lan? Şeref yardım etsene. Bir de benim şöyle bir şey- arkadaşlar bir de oyunda oynayacaksınız şey, şey küçük boylu. Size birini söyleyeyim mi? Söyleyeyim arkadaşlar. Şey diyeyim. Sen de. Seviyorum çünkü küçük yaratıklara saldıramıyorsunuz. Kulak açmış mı benimle beraber? Yok, ben daha fazla. Dur ben şunu halledeyim. Oo, elektriğimiz yok. Bunu ben çok iyiyim arkadaşlar. İzleyin bak şimdi. Lop. Lop. Tek de proyuz. Sopayı. Geliştireyim mi? Ne ki yazıyorum? Bilmiyorum. Ha bu neydi? Alayım bir tane. Sopamız geçti. Ee, M Ya oyunda böyle arkadaşlar. Değişik oynanır oynanır. Yoksa alamayayım. Oo. İki medkit diyor. Bizim medkitimiz yok. Ya abi. O hard. Oğlum mal mısın, hard seçiyorsun? Abi ya. Şey ya, hard seçti. Sıkıntı olmazsa e, silahlarınızdan geçirmiştik. Girmem bir yemek yesem iyiyim ya. Canım dolar. Aman ben bunu göremedim. Şu an bunu yapamam. Ya abi sen bitmeyecek misin? Bunun kötülüğü ne onu da bilmiyorum ki. Ezberleyip duruyorum.
Ama ben şey yapmadım. Ya ben niye hep ben diyorum. Tamam ben. Tamam, şu an üstüme şey yağmıyor sit. Neden böyle dediğimi söyle, merak edersiniz. Yağarsa öl, canınız azalır. Hadi ama ya. Bir de hard mode teşkil edecek ya. Özlerim de. Oğlum. Ben bir stok yapmışım. Bu adam neye düşüyor anlamadım ki. Canavar yok Allah'ın sersen. doksan tane medkit almalıyım. Aldım. Abi ben feci eşya topladım. dört tane su, iki tane yemek, bir tane medkit. Bak böyle öptüm bile. Yaptım. İşte inşallah bir canavar kapına gelip vurmaz. Ah. Aman dur. O halleder. Tamam. Buradan çok korkum yok. Hemen şunu halledeyim ben. Fix. Burası da kolay aslında arkadaşlar. Sadece şunlara basacaksınız. Ama diyelim çok uzun süre basmadınız, canı azalıyor bunları. Canı azalırsa arkadaşlar yavaş yavaş kırılıyor. Kırılırsa bozuluyor gidiyor. Daha da kötü oluyor. Tamam. Lan lan. Bana can lazım, özür dilerim. Sıra sende koçum. Şuraya bir fix diyelim. Bir tam adam bir şey soracağım. Arkadaşlar abone olsanız bana bir ya, merak ettim. Acaba tam adım söylesem kaç kişi bana abone olur? Yani adım Hamza. Ama tam adımı öğrenmek isteyen var mı? Çünkü tam adım Hamza değil, soyadım var. Düz adım var. Düz adım farklı benim mesela. Benim iki adım var. Öğrenmek isteyen varsa bir abone olsun ya. Bir belki üstüne elliye çıkıyormuşuz. Üf, ne güzel olur lan. <laughs> Gelişiriz en azından. Harcayabilir, sıkıntı değil. Abi gitti zorlaşıyor. Bir de yakında uzaya falan gelebilir böyle, uzaylıyı engelleyeceğiz. Uzaylıların gelmesini engelliyoruz. Bizden adamlar falan filan gelebiliyor arkadaşlar. Ne?
İşte ben buna mesela vuramıyorum. Lan ben vuramıyorum. Vurulmuyor bende. Bunu bir zıplatmam lazım. Zıplamıyor bu şey. Hah. Aferin. Aa! Ya bir de benim örümcekten korkum var ya. Ayıptır, günahtır abi. Ölüyorum. Cambaz. Sorry. Öl. Bu gitti. Öldü mü hepsi? Ha, ben şu herifle öldürmekten bıktım ya. Beş met gitti mi? Sağ karşımdan bir şey almayacaktık. Ee, generator. Ben bir şey çıkartıyorum. Hmm, kusacak, kusacak gibi oldum lan bir anda. Oh, tek de la. Oho, daha bir iki dakika var. Şu an kadar şanslı aslında, adam gelmedi. Ha yok, o söylediğim adam geldi. Adam geldi, eşyalarımızı çaldı manyak herif. Bunu niye yapamıyorsun ya? Taktik kolay ya. Bak şöyle hemen love. Ben niye yapıyorum abi? Dur şunu şöyle yapayım. Açabiliyoruz mu? beş medkit. Vermiyor abi iki mail için. Değmez abi. Basma. Şöyle bakak. Bir bakak ya şunlara. Benim ihtiyaçlarım neler? Bir bakayım onlara. Su ihtiyacım var ya. Yemek. Çok dur. Sıkıntı değil ya. Oo, ha. Bunu biliyor arkadaşlar, bakın. Burada set dediğin aynısı yapıp yukarı şu yana göre submit. Ona basmanız lazım. Bunu üç veya iki kez yapınca kaç lira oluyor diye biliyorum. Ee, e, hemen şuna tamam. Ha, ha bu geliyor arkadaşlar, durun.
Bunu niye yırttın? Bunu sen yırttın.
Devam edelim. İyi. Geldim lan. Fix. Arkadaşlar buna bug yapabiliyorsunuz bu iPhone'lar, telefonlarda. <laughs> Bir tane şu an bug'a soktum. Aa, çok kez sıkıldığım için aynasında bak. Bug'a geliyor. Özünde fark ettiniz mi? Kara bir renk. Lan. Baba, bug'a girdim. Güzeldi. Yapmayın. Hmm. Sinir aldım. Bu oyun sıkıntısı daha var arkadaşlar. Oyun size atmıyor. Sizin çıkmanızı bekliyor. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.